Allah bir kulundan bir şeyi neden ister demişti yıllar önce çok kıymetli bir hocam. Allah bir kulundan bir şeyi neden ister? Haşa ihtiyacı olduğu için mi Allah ister? Hayır kardeşim. Peki neden ister? Dedi ki şu kestiğiniz tırnaklara bakıyor musunuz dedi. Tırnak kesmek Müslümanın şiarındandır. Allah diyor ki bu tırnakları kesin. Ya Rabbi kesersek ne olur? Ne mi olur? Ben sana daha tazesini, daha güzelini vereceğim diyor Allah. Ufak çocuklarınızın dökülen dişlerine bakın. Dökülen dişlerine. Ya bizim çocuğun dişleri döküldü mü? Sakin ol ya. Daha kuvvetlisini, daha güzelini verecek Allah Celle Celaluhu. Ya saçları kestik ya ne olacak? Daha gürünü vereceğim diyor Allah. Ağacınızı budarsanız diyor bahçıvanlar, daha güzel, daha kuvvetli meyve alırsınız. Ya ağacımı kestim falan. Sakin ol. Ağaç budandıkça <laughs> daha kuvvetli verecek diyor. Hoca Efendi dedi ki, bak dedi daha size sayarım en az beş on tane. Allah bir şeyi senden istiyorsa bil ki sana daha güzelini vermek için istiyordur dedi. Bir şeyi Allah istiyorsa düşünmeden ver. Düşünmeden ver. Hele hele bu farzsa. Hocam verirsem ne olur? Şimdi sen bana bir şöyle adam gibi bir fazilet söyle. Onu bir duyayım ben. Hoşuma giderse ben de veririm. <laughs> Bak şimdi ayet-i kerimede ne diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu? Meselüllezîne yunfikûne emvâlehum fî sebîlillâhi kemeseli habbetin enbetet seb'a senâbile fî kulli sümbületin miyetu habbe. Aman ya Rabbi. Allah yolunda zekatlarını verenlerin misali çiftçinin ektiği bir tohuma benzer diyor. Tohum. Bir tane tohum. Toprağa ekiyorsunuz. Sonra Cenab-ı Hak buyuruyor ki enbetet seb'a senabile. Toprağa ektiğiniz, karanlığa ektiğiniz, bakın zekatı da veriyorsunuz değil mi? Para senden çıktı. Tohum da şimdi senden çıktı. Mevlam diyor ki toprağa ektin bir tane tohumu. Sonra enbetet seb'a senabile, bir bakmışsın bir tohum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sümbül atar diyor. Bak bir tane ektin, yedi sümbül. Fi kulli sümbületin miyetu habbe. Her sümbülde de yüz tane tane veririm diyor Allah. Tane, başak. Şimdi bak, her sümbülde yüz tane oluyorsa bir daha sayalım. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, söyle <laughs> yedi yüz. Allah diyor ki sen ben dedim diye bir mi verdin kulu? Ben dedim diye mi verdin? Ben istiyorum diye mi verdin? Ben sana o zaman en az yedi yüz vereceğim diyor Allah.
Hocam hani bir şey görmedik falan. Hayat sadece buradan <laughs> ibaret değil arkadaşlar. Biz ahirete inandık. Zekatını verenler var ya, ahirette bir bambaşka ağırlanacaklar, haberiniz olsun. Sen benim için verdin öyle mi kulum? Ben dedim diye verdin öyle mi kulum? Gel bak ben şimdi sana neler vereceğim diyecek Allah Teala. Neler vereceğim, neler vereceğim. Ve ayet-i kerimenin devamında ne diyor biliyor musun? Vallahu yuzaifu limen yeşâ'u. Eğer senin samimiyetini, vermedeki samimiyetini, ihlasını, şuurunu, aşkını, muhabbetini çok beğenirsem sana yedi yüz de yetmez. Vallahu yuzaifu limen yeşâ'u. O zaman sen benim özel kullarımdan, dilediğim kullarımdan olursun, o makama gelirsin. Sana yedi yüzden daha fazla veririm kulum diyor. Öyle yani, şimdi öyle adam var. Ulan zekatı verdik ama canımdan can gitti hocam diyor ya. Tamam. <laughs> Şimdi bir böyle zekat vermek var ama yine biz buna aferin diyoruz ha. Kocaman bir aferin diyoruz. Vermiş adam zekatını kardeşim. Vermiş. Belki de o iki ecir alabilir. Niye? Zorlandığı halde veriyor. <laughs> Ama bir de var ki arkadaşlar var ya, ben böyle evet bu yaşa kadar bir iki tane gördüm. Öyle çok bulamazsın. Bunlardan çok bulamazsın. Bunlar çok değişik adamlar. Bir iki tane gördüm ama nasip oldu bak. Nasip oldu. Adam hem veriyor hem de zarı zarı ağlıyor. Allah'ım diyor. Benim gibi aciz, ben köyden geldim diyor. İki tane koyunum vardı diyor. Ayağımda diyor çarıkla geldim. Sen şimdi bana diyor Range Rover'a bindirdin diyor. Bana fabrikalar verdin diyor. Allah'ım benim hiçbir şeyim yoktu. Ben senin gibi Allah'a vermem mi Allah'ım? Al Allah'ım. Gerekirse ya Rabbi kırkta bir değil kırkta kırkı senin olsun Allah'ım diyen Allah'a aşıkları gördüm abi iki tane. Ciddi söylüyorum. Ne kırkta biri ya? Ne kırkta biri ya? Kırkta kırkı senin olsun Allah'ım. Neden? Ya Rabbi kırkta kırkını sen verdin çünkü diyor. Kırkta kırkını sen verdin Allah'ım yani.